Herkese merhaba, ben İrem. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bir sohbet videosu hazırladım. Sohbet konumuz bebek bakıcıları, dadıları, bebeğinizin bakımında size yardımcı olan profesyonel insanlar diyebiliriz. Çünkü siz adına başka bir şey diyor olabilirsiniz. Bazen abla deniliyor, bazen teyze deniliyor. Ee, özetle bebeğinizi bir başkasına, bir yabancıya bırakıp e, ayrıldığınızdaki hisleriniz, hislerim ve e, başka annelerin aslında benimle paylaştıkları. E, çünkü şöyle çıktı aslında bu video fikri, yani şöyle aklıma geldi benim. E, geçenlerde Snapchat'te e, bana şöyle bir paylaşım geldi. Bebeğimizi işe bırakıp nasıl gideriz? Bizi unutur mu? Pişman surat, pişman surat. Bu konuda video çeker misiniz? Burada e, benimle bunu paylaşan anne biliyorum ki hiç yalnız değildi. O yüzden de e, bu, bu fotoğrafın e, screenshot'ını alıp Instagram'a koydum. Ve e, özellikle annelere, bu konuyla ilgili bir şeyler söylemek isteyen annelere aslında birazcık fikirlerini sormuş oldum. E, bir kere e, öncelikle videonun en başında şunu kesinlikle söylemem lazım. Biliyorsunuz ben bir pedagog değilim, bir psikolog değilim. Bu konuyla ilgili fikir beyan edebilecek bir uzmanlığım kesinlikle yok. Benim bu videoda sadece anlatmak istediğim şey şu. Ben bebeğini e, eve geldiği dönemden beri bir yardımcıyla birlikte büyüten bir anneyim. Dolayısıyla e, bebek e, bakıcısı, ki ben bakıcı demiyorum pek, dadı diyorum aslında. Çünkü hani çok bebek, dadı böyle çok daha bana e, hani daha e, samimi ve daha sıcak bir kelime geliyor. Çünkü bu çocuğun sonuçta bir teyzesi değil, e, anneannesi değil, babaannesi değil. E, yaşça da biraz büyük olduğu için Mert'in dadısı. E, dadı diyorum ben hep. E, ve bebekliğinden beri baktığı için aslında. E, bununla ilgili benim kendi tecrübemden yola çıkarak size söylemek istediklerim var. E, bu aslında birçoğunuzun e, belki hem içini rahatlatacak hem de bebeğimi bırakacağım aşamasında olan anneleri e, birazcık e, belki aklındaki soruları giderecek, biraz ferahlatacak diyeyim. Çünkü benim bu konuyla ilgili kötü bir tecrübem yok. E, olmadı da. E, ama tabii ki bu kimsenin bunu tecrübe yaşamayacağı anlamına gelmiyor. Ben kendimi bu konuda şanslı görüyorum. E, çünkü gerçekten hani derler ya Allah iyi insanlarla karşılaştırsın diye. Bu konu gerçekten birazcık şansla da alakalı bir şey. Çünkü siz çok iyi olabilirsiniz, siz yanınızda çalışan insanlara çok iyi davranıyor olabilirsiniz ama hayat bazen karşınıza gerçekten hiç iyi niyetli insanları çıkartmıyor. Ve konu e, mevzu bahis çocuğunuzsa gerçekten çok hassas bir nokta bu ve e, bir kere değil e, on kere düşünülmesi gereken bir konu. Bir kere e, bununla ilgili size söyleyebileceğim önemli bir nokta şu. Bence çocuğunuzu bir başkasına emanet edip evden dışarı çıkıyorsanız, işe gidiyorsanız evinize mutlaka bir kamera güvenlik sistemi kurdurun. E, artık gerçekten bunlar paket halinde satılıyorlar. E, çeşitli işte hipermarketlerde var, ne bileyim teknoloji mağazalarında var. Basit bir sistemle de evinizde uzaktan izlenebilen bir kamera sistemi kurabilirsiniz. Yani eğer ki bir e, Ekstra çalışan birine bir yatırım yap-, yapacaksınız, aylık bir para ödeyecekseniz bence bir bütçede bunu ayırın. Çünkü bence bu konunun çok önemli bir kısmı. Ee, evet, izlenmek belki kişinin, e, birazcık özgürlüğüne aykırı bir durum gibi gözükebilir ama öyle değil. Bu kimseyi takip etmek için değil, bu kendi çocuğunuzu izlemek için. E, dolayısıyla ay beni kameradan izliyor musunuz, ben rahat edemiyorum diyen bir bakıcıyla da kesinlikle çalışmayın. Siz orada çocuğunuzu izliyorsunuz ve bu sizin en doğal hakkınız. E, dolayısıyla, e, bence bu kamera işi çok önemli bir nokta. E, ben de Mert, e, ilk yani Mert doğmadan önce hatta odasını yaparken diyeyim kamera sistemini eve kurdurmuştum. E, ve telefonumdan da nerede olursam olsun, e, izleyebileceğim bir kamera sistemi var şu an. E, onun dışında ben, e, yani ilk başta daha önce de bu hikayeyi anlatmıştım. Mert, er-, Mert eğer erken doğmasaydı, e, ben kısa bir doğum izni yapıp işe dönen bir anne olacaktım. Çünkü Mert doğana kadar, e, bir iş hayatım vardı ve yoğun çalıştığım bir iş hayatım vardı. İstanbul şartlarında, e, çok, e, yirmi beş kilometre gidip yirmi beş kilometre geldiğim bir iş hayatım vardı. Dolayısıyla sabah çıkıp akşam eve geliyor olacaktım. E, ama tabii Mert erken doğunca durum böyle olmadı. E, ama biz, e, yine de özellikle Mert'in erken gelmesindeki benim stresimden, e, ve m, yani hislerimden sebep birazcık da ve Mert'in gerçekten de özel bir bakıma da ihtiyacı olduğu için, e, ve çok şükür ki buna da imkanımız olduğu için, e, bir, e, dadıyla, e, çalışmaya başladık ve çok tecrübeli bir dadıyla çalışmaya başladık. Tabii ki bu da önemli. Yani sizin çocuğunuza bakan birinin daha önce çocuk kendi çocuğundan hariç birine bakmış olması da önemli olabiliyor. Çünkü insan bazen kendi çocuğuyla ilgili bazı sorumlulukları alırken daha, e, geniş davranabiliyor. Çünkü sizin çocuğunuz, kimseye verecek bir hesabınız yok. Ama başka bir çocuğun sorumluluğunu almak biraz daha, e, bilinçli bir insanın yapması gereken bir şey bence. Dolayısıyla hani ben şeyden bahsetmiyorum tabii ki böyle, e, çocuk gelişim uzmanı olmuş bir mürebbiye tutun demiyorum size. Ama, e, en azından, e, başkalarının çocuğuna da bakmış biri ve mutlaka size bir iki en azından iyi referans verebilecek birini seçmeye çalışın. Ee, hani şimdi duyunca ay öylesi var da biz mi bulmadık diyebilirsiniz. Biliyorum kolay değil bu. Ama bence referans almak çok çok önemli bir şey. Ee, referans alırken de hani evet size geliyor bazen şey diyorlar. Evet ben şurada çalıştım, burada çalıştım. Ama oraların nereler olduğunu mutlaka araştırın. Yani öyle hikayeler duyuyoruz ki sahte telefon numaraları verenler, arkadaşını aratanlar. Ee, burada, e, gerçekten en başından sizin güvenmeniz lazım bu kişiye. E, bu da tabii ki birilerinin tavsiyesiyle olabiliyor. Ve, e, birazcık da aslında, e, sizin hisleriniz bu noktada çok önemli. Çünkü anneyseniz o hisleriniz o kadar aktif çalışıyor ki karşınızdaki kişinin, e, çocuğunuzu emanet edip edemeyeceğiniz biri olduğunu az çok anlıyorsunuz. Bir de burada, e, şöyle bir nokta var. Eğer ki doğum izniniz bitiyorsa ve siz işe dönüyorsunuz ve sonra o noktadan sonra çocuğunuzu o kişiyle evde yalnız bırakacaksanız, E, mutlaka ki doğum izniniz bitmeden o kişiyi evde, e, sizinle birlikte bir dönem çalıştırın. E, ne bebeğe sürpriz olsun ne size sürpriz olsun. Çünkü aşağı yukarı bir ay sizinle beraber çalışan bir kişinin, e, ve sizinle, e, aynı evde olan bir kişinin huyunu, suyunu, bebeğinize yaklaşımını, e, birazcık ölçmüş olursunuz. Ve mutlaka o aralarda kendinizi de rahatlatmak adına birazcık evden uzaklaşmaya çalışın. Yani onu kısa aralıklarla yavaş yavaş çocuğunuzla biraz yalnız bırakın. Önce belki bir saat uzaklaşırsınız, sonra birkaç saat uzaklaşırsınız. E, bebeğin onunla yalnız kaldığındaki, e, halini, tavrını, e, siz yokken, e, bir şeylerin iyi gidip gitmediğini bu şekilde anlayabilirsiniz. Şimdi ben şu ana kadar çok teknik şeylerden bahsettim size. E, tabii ki annelik böyle teknik şeyler anlatması böyle kolay, şunu yapın bunu yapın demesi. Ama iş hisse geldiği zaman acaba beni özler mi? Acaba beni unutur mu? Hele ki bebek çok küçükse acaba ona daha çok bağlanır, annesini o zanneder mi gibi e, insanın aklına bir sürü şey gelebiliyor. Ya bu da çok normal. Yani ben zannetmiyorum ki çocuğunu bırakırken e, hiç böyle bir kaygısı olmadan kapıyı çarpıp, çarpıp çıkan bir anne olabilirsin. Genelde ikinci çocuksa belki böyle olabilir, birinciden alıştığı için. E, mutlaka annelerin çeşitli kaygıları oluyor. Yani karşınızdaki, yani anneannesiyle bile bıraksanız bebeği şey diyorsunuz, acaba beni mi arayacak? İşte e, acaba gelince bana küsecek mi? Benden uzaklaşır mı gibi kaygılarınız oluşuyor. Bir de şunu söyleyeyim. Benim annem kırk günlükken işe başlamış. Yani ben kırk günlükken annem işe başlamış. Öğretmendi benim annem. E, dolayısıyla e, yani çok şükür psikolojik olarak da normal bir insanım. Ee, anneannemin yanındaymışım. Bir de yardımcısı varmış anneannemin ama e, açıkçası annemden bütün bir gün uzak kalmış. Hatta ve hatta ben yatıya bile kalırmışım orada. Çünkü annemin işte işi uzakmış, evimiz farklı yerdeymiş vesaire. Dolayısıyla annemin beni üç dört gün görmediği dönemler de olurmuş. Ee, ve açıkçası kendim bu konuda hiçbir zaman ne annemi suçladım, ne e, kendim bununla ilgili bir eksiklik hissettim, ne annemle aramda bir bağ problemi, bağ eksiği var. Birazcık da galiba şeye yorabiliyoruz, hani bir sıkıntı çıktı, ay gördün mü ben onu bıraktım o yüzden böyle oldu demeye çok müsaitiz. Ama yani yirmi dört saat, saat boyunca annesinin, annesiyle evin içinde olan bir çocuk da e, belli bir belli şekilde aynı reaksiyonu gösterebilir. Yani birazcık böyle olumlu düşünmek lazım galiba. E, ve bu vicdan azabından bence uzaklaşmak bizim elimizde. Sonuçta biz kötü bir şey yapmıyoruz. Çocuğumuzu evet evde bırakıyoruz ve işe gidiyoruz. Çünkü insanlar çalışırlar. Ee, hani kendimizi de bu psikolojiye sokmamamız lazım. Çünkü özellikle kadınların, çalışan kadınların e, bir şekilde ne olursa olsun çocuk için bile eve kapanıyor olmaları, hani bunun adı belki kapanmak demek kötü bir şey. Neticede çocuğu da büyütmek için orada ama hani bu düzene alışmış bir kadının e, artık evde oturmaya başlaması ve üretkenliğinin e, gerçekten azalması bazı kadınları çok kötü etkileyebiliyor. Hani kimi kadın ah ne güzel ço- çocuğumu istediğim gibi büyütüyorum derken İmkanı varsa büyütsün, harika. Ama eğer imkanı yoksa ve çalışmaya başlayacaksa ya da yok ben bir kariyer yapmış bir kadınım, o kariyerimi kaybetmek istemiyorum diyorsa da ben bunu bencillik, ay çocuğu var işe gitme derdinde gibi görmüyorum. Sonuçta bu kadın yıllarca e, belli bir kariyer yapmak için çalışmış ve o kariyerini devam ettirmek istiyor. Bu da onun en doğal hakkı. E, emin olun e, çocuğunuz ileride sizinle gurur duyacak iyi bir iş kadınız, kadını olduğunuzda, bir şeyler ürettiğinizi e, tanımaya başlayınca. E, ben çok iyi hatırlıyorum mesela, siz hatırlamaz mısınız bilmiyorum. Benim çok başarılı, annesi çok başarılı olan, iş kadını olan arkadaşlarım vardı. Ve e, onların nasıl onlarla gurur duyduğunu e, ve o annelerin e, o işten çıkmış halleriyle okula geldiklerinde e, bizim de onlara ne kadar imrenerek baktığımızı ben hatırlıyorum. Yani dolayısıyla e, çalışan anne olmak, e, çocuğunu bir bakıcıya emanet eden bir anne olmak e, bence kabus bir şey değil. E, sadece e, hani dediğim gibi Allah iyi insanlarla karşılaştırsın. E, çocuğunuzu bıraktığınız kişiye güveniyor olun ama bunun için de mutlaka tedbirli olun. Yani hani saldım çayıra Mevlam kayıra artık kaderimize teslim olduk gibi bir şey demek de doğru gelmiyor bana. O yüzden güvenlik kamerası bence şart. E, ve o düzeni bence evde kurduktan sonra e, bir süre bakıcıya da bunu anlattıktan sonra işe başlayın. Doğum izni sırasında bunu yapın ki sizin kurduğunuz düzen bozulmasın. E, ve e, ben şuna da çok dikkat ettim ve çok şanslıyım ki Mert e, işte yaklaşık e, iki senedir bizimle olan e, dadısını e, gerçekten çok seviyor. E, gidiyor sarılıyor, bir şey yiyorsak hemen gidiyor onunla da paylaşıyor. Beni gelip öpüp sarıldıysa sonra gidip e, o da gücenmesin diye gidip ona da sarılıp öpüyor. Ve ben çok mutlu oluyorum. Hiçbir zaman demedim ki ay onu seviyor, acaba beni daha mı az seviyor? Tam tersi çocuğunuzu emanet ettiğiniz kişinin onu çok seviyor olması, onu kucaklıyor olması bence süper bir duygu. Siz çok daha gönül rahatlığıyla evi terk edebiliyorsunuz. O yüzden lütfen böyle e, tatlı kıskançlıklar da yapmayın. E, çocuğunuz bolca zaman geçirdiği kişiyi e, severse ne mutlu. E, benim söyleyeceklerim bunlardı. Bir de bir şey daha söyleyeceğim. Bu konuyla ilgili insanlar, sizin dışınızdaki insanlar bildiklerini söylemeye ya da bildiklerini zannettiklerini söylemeye çok meyilli oluyorlar. Ee, özellikle anneler, anneanneler, babaanneler çocuklara kıyamıyorlar ve aman kızım acaba birazcık daha mı evde otursaydın, ah seni özledi özledi ondan ondan gibi tepkiler vermeye çok meyiller ve sizin zaten vicdanınız e, tam rahat değilse bunlardan çok etkilenebiliyorsunuz, üzülebiliyorsunuz, ağlayabiliyorsunuz. Ben iş yerlerinde gidip kenarda köşede ağlayan bir sürü anne biliyorum. E, o yüzden lütfen e, annelerle, çocuğunu e, başkasına emanet edip işe giden annelerle e, biraz daha hassas konuşalım, biraz daha dikkatli olalım. Çünkü e, gerçekten bu incitici, incitici olabiliyor. Hani tıpkı lohusalara yaptığımız gibi. Hani herkes her şeyi çok biliyor. E, o yüzden de biraz empati yapmak bence e, bu konuda da çok çok önemli. Birçok e, bebekle ilgili konuda anneyle konuşurken dikkat edilmesi gereken şeyler de olduğu gibi.
Bu konuyla ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Bir sohbet videosu olsun istedim. Ee, sizinle düşündüklerimi, hislerimi paylaşayım istedim. Bu konuyla ilgili gerçekten e, kendinizi çok stres altında hissediyorsanız ve e, çocuğunuzun da e, bu konuyla ilgili psikolojisinde bazı bozukluklar hissediyorsanız bence mutlaka bir uzman görüşü almalısınız. E, siz de bir uzmana danışmalısınız. E, ama hani böyle ufak ufak hassasiyetler şeklindeyse bu hisleriniz ve birazcık rahatlama ihtiyacınız varsa umarım e, bu bahsettiklerim iyi gelir size. E, bu tarz videolar çekmek benim çok hoşuma gidiyor. Çünkü bana e, birçok kere sorulan, çünkü benim e, Mert'in e, bakıcısı olduğunu bilen, dadısı olduğunu bilen birçok anne ya nasıl bıraktınız gibi soruyorlardı bana. O yüzden de çok güzel oldu. Hepsine bir cevap vermiş oldum şimdi. Başka böyle sohbet konuları varsa biliyorsunuz iştahsız e, bebekle ilgili de bir video çekmiştim. Onun da linkini buraya koyarım. Başka böyle sohbet konuları varsa İrem Hanım bunu da konuşalım diyeceğiniz lütfen e, aşağıdaki yorum bölümüne yazın. E, ve karşılıklı konuşalım ve ne olur e, aşağıdaki e, yorum kısmına siz de bu konuyla ilgili düşüncelerinizi yazın. Siz bebeğinizi ne kadar e, süredir birine emanet ettiniz, ettiniz mi, edemiyor musunuz, ediyor musunuz? Bu konuda hakkında ne düşünüyorsunuz? E, gerçekten merak ediyorum. Başka annelere de fikir olması açısından paylaşmamız bence süper olacak. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma hala abone olmadıysanız da videolarımdan anında haberdar olmak için abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.